Yok. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle vs atacağız. Sonra da normal maça gireceğiz.
Tabii arkadaş olarak. İlk arkadaş olduk abimle.
Evet. Duello 2v2.
Bunun ismi neydi abi?
Bu Duello.
Duello. Arkadaşlar siz de Duello oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun.
Standoff 2 oynuyoruz arkadaşlar. Ah, maç başladı.
Maç başlamadı benden.
Aynen. Ben de başladı ama.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Zaten ortaklaşa kullanıyoruz abimle kanalı.
OMG.
Yeni telefon aldığımız için benim şimdiki yani kendime kanal açmıştım. Yani o kanal gitti.
O kanal gitti galiba.
Ben bir elimdeki bandı çıkartayım artık. Abi vurmasana da.
<laughs> Zaten başlamadı ki.
Başlamadım. Evet başlamadım.
Aynen daha başlamadı. Neredesin sen?
Bilmiyorum vallahi. Ben o belli değil abi.
Geberdin.
1-0 değil yani. Çıktım ki oyun.
Niye çıktın oğlum?
Şaka. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün Sarp'ı yenme günüm.
Ya bir yere gitti ya. Çok yeniz.
Yenerim, görüyorsun şimdi.
Hadi bakalım kim yeniyor? Abisi. Ha gayret. Git abisi. Öldüm ya.
Bak abim baba piro.
Çok güzel var ya baba. Nerede başlıyor lan bu?
Al bak sana molotof gönderdim.
Ana ya. Ama alt tarafını gebertim ya. Ananı yedin.
Ben kendi bezime kaçtım. Çok korktum senden. Abo HS atamadım. Abi 7 kere vurmuşum sana. Nasıl 43 oluyor? Ya hayır ya.
Aa, şimdi seni bıçakladı. En sevdiğim maç.
Gel gel. Gel bıçakla. Pusuyorum gel.
Neredesin?
Yokum, bulacaksın sen beni.
Anladım ben seni nerede. Abi atma ya.
Ananı dur, flash atayım şöyle.
Bir git ya.
Ananı kör oldum. <laughs> Kör oldum.
Bak yedi ben seni.
<laughs>
Otomatik.
Eşek arkandayım.
Gel lan.
Ay.
Çok güzel bıçakladım seni.
<laughs> Hayatında ilk defa bir tur alan Sarp.
Ya bir yürü git ya.
Sana tabancayla vuracağım ya.
Siktir.
Neredesin?
Tabanca öldüm. Hay senin atacağın yere abi ben.
Mükemmel yere attım değil mi?
Ya abi oha ya. 2-2. Elimi kok.
O ne lan? Yürü git elini yıka.
Oğlum ne yapayım, terledi elimi lan.
Bu maçtan sonra git elini yıka.
Abisi. Nereye attın lan onu? Aa!
Bağırma.
Hep en güzel silahla abim vuramadı. Heh.
Ananı.
Oha seni yedirdim şimdi.
Aha, aynen yedirirsin. Yedir bakayım.
Uy aa.
Aynen köşelere tara. Bana değil de köşelere tara. Abim bana tara.
Arkadaşlar abim oynamayı bilmediği için ben öldürüyorum.
Ya aha aynen. <laughs> Oynamayı bilmiyorsan nasıl söylüyorsun o zaman?
Bak geliyor bak.
Oo.
Gitti.
Hayatında ilk defa kafa vuruşu yaptı çocuk.
Ya bir yürü git ya. Tam alnından vurmuşum abisi.
İşte kafa vuruşu.
Aa yedirdim abisi. Oy nereye attın?
Hadi yedir bakayım.
Sen kimsin lan?
Hadi sana bir mermiyle vuruş yapacağım. Yerinde dur bakayım bir.
Neredesin lan?
<laughs> Yerinde dursana.
Ya! Ya adama bak ya.
Ne oldu, baban HS attı.
Aynen ES'ymiş.
HS ne biliyor musun ki?
Ay senin silah geleceğin şey ya.
Silah geleceğin şeyi ya.
Ya! Bak benim taktiğimi kullandı.
<laughs> Allah Allah. Ben senin taktiğini falan kullanmadım. Ay bu kötü ya.
Ananı yedirdim seni. At abi şunu da. At abi. Yedirdim şunu.
Lan.
Ya ay senin atacağın yeri sikeyim ben.
Ben de kör oldum oğlum.
Nerede lan bu gerizekalı?
Sensin. Anam.
Aa oradaymış.
<laughs> Allah. 7-3. Aa, son tur. Dürbünlü. Şimdi seni öldürürüm.
Şunu öldürmek bakalım.
Nasıl güzel yere attın mı?
Çok güzel.
GG. <laughs>
8-3 yani.
Ağla. Git elini yıka, bekliyorum.
Hayır ya, durdur o zaman.
Tamam durduruyorum. 2 dakika bekleyin.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Evet arkadaşlar geldik.
Geldik arkadaşlar.
Başladım.
Hadi bak.
Bu sefer vs atmıyoruz.
Tamam. Bak atarsak seni döverim çocuk.
<laughs> Başladı ben de maç.
Ben de başlamadım.
Aferin sana.
Benimki biraz şey sıkıntı.
Hayır ya. Ya yürü. Turuncu katı.
Sen? Hadi hadi. Aa vallahi turuncuya takıldım. Kaç. Takıldım aynen takıldım. Turuncuya takıldım.
Takıl. Takıl sen turuncuya.
Ya!
Bağırma ya.
<laughs> Abi arkaladı. Gitti. Uy abisi.
Hayır ya, bela atıyordum.
Abisi.
Pompalı ne?
O çok iyi. Çok iyi.
Ah yukarında.
Abisi. Gitti orada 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 içeride içeride.
Ben sus bağırma.
Ay senin.
Ya kilimi niye çalıyorsun?
Ben mi çaldım onu?
Evet.
Aynen. Uy gitti gitti gitti. Abisi. Kasıyor kasıyor kasıyor.
Abisi. Ehe. Ehe. Hele hele ne oğlum?
Bak beyinsiz misin abi?
ATC 90.
Silah değişti.
Ya geberdim senin yüzünden.
Ya bana ne geber ya.
Ne oldu lan, beni oyundan attı.
Ondan mı?
Ananı. Ha.
Hayır ya. Arkaladı.
Ya mermisi bitmiyor.
Beyinsiz oldu beyinsiz. Sana benziyor.
Nasıl ya? Ya bağlansana. Adam ol.
Bu keriz internet yüzünden bağlanamıyor kötü.
Gördüm.
Ya arkada abi arkalıyor. Ya gitti.
Aldım.
Ben aldım.
Hayır ben aldım.
Bunu kafa attım ben.
Ya çalma.
Gitti. Gitmedi ya. Kaskı varmış adamın, vuramadım. Ya!
Kask olmasa vuracaktın sanki.
Gitti.
Ya bağırma.
Kafa vurdum abisi.
O ne lan?
Yukarıda yukarıda yukarıda. Gitti.
Aferin sana helal.
Hadi be.
No, adam Mevlana hilesi açtı.
Ha, gitti gitti. Yok. Bana girdi.
Ya bu ne ya? Allah'ın kaçlı bacak.
Biz daha fazla kişiyiz galiba.
Yok. Ya sen ya yardım et ya bir kere ya. Yardım et.
At şunu. Nasıl yardım abi edeyim abi? Sanki bayılıyorum da.
Hellelele, hellelele.
Gitti.
Ya abicim yardım et. Benim sayemde maç kazanıyoruz zaten.
Aynen çok. Adamlar 42.
Diyor biz 42'yiz, mal mısın?
Biz miyiz? Evet.
Evet biziz.
Benim beyinsizliğim.
Adamlar şimdi 42 oldu.
Biz 43'üz.
Lan ölme ölme.
Aa arkaladı. Abi arkada arkada.
O ne lan öyle? Deli.
Abi öyle. Şey. Arkaladı ya.
Arkalamadı, sen görmedin.
Aa, abi arkadan vuruyor.
Ya yürü git ya, arkadan falan vurmuyor.
Evet arkadan vuruyor.
Ya duvar arkası vurdu. Ya yürü git. Oynamıyorum ben, kapatıyorum.
Oğlum ya. Önledi. Gitti abisi.
Ya abin 15 kişi aldı, sen hala gitti abisi diyorsun.
Oğlum. Uy.
Uy uşağım.
<laughs> Gitti. Çok iyi oynuyoruz. Benim kaç kilom var?
Bıçak atacağım, bıçak atacağım. Ya bıçak atacaktım.
11 kilom var anasını satayım.
11 mi? Çok az oğlum, o ne?
Orada orada abisi.
Ya abi 3 kişi birden saldırdı.
Ya hak bismillah. Gel buraya.
Bağırma.
Öldürdü beni ya.
Öldürsün seni ya.
Kastı beyni. Kastı beyinsiz oldu beyinsiz.
Ben burada pusacağım.
Bu yılsız, bu yılsız. Ya gel buraya. Gitti.
Ya al işte Sarp.
Yenilgi mi? Oha ya, nasıl yenilgi?
Ya bak 31 kill aldım.
Ne abi git ya.
Allah çarpsın 31 kill aldım.
Benim kaç kilom var bakalım. Benim kaç kilom varmış?
16.
Şimdi bir tane daha mı alalım bundan? Hadi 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 hadi. Çıkış abi, çıkış abi, tamam de.
Dur. Ama bana kutu gelmesi lazım iki tane ya. Of.
Arkadaşlar maçı açalım.
Geliyoruz.
Kaldır.
Evet arkadaşlar geldik.
Geldik arkadaşlar.
Aa saçım.
Saçın güzel. Uzatırsan bu kadar.
Son önü. Evet oyun modu seçen bir tane. Bak adam gibi oyna.
Hadi hadi hadi. Hadi tamam ya. Ama ben neden seçtim?
Sarp ya da gel bekle vs atacağız sana.
Hayır ya.
Hadi hadi bir kere.
Ya ama yalarsın.
Karşıdan karış.
Sen beni almamışsın. Kendi kendine başladın lan.
Nasıl oğlum? Oğlum ben seni davet ettim.
Diyor.
Kabul et.
Şimdi geldi. Ya ya.
Sarp ne yapıyorsun? Ya açma. Tam başladı, maç başladı.
Açılmıyor ki. Ben de başlamadı.
Yanlış map, yanlış map. Çıkacağız bundan, yanlış oldu bu.
Ha bir şey olmaz hadi.
Hayır bundan çıkacağız.
Hadi hadi hadi.
Ya hayır yanlış oldu.
Ekko.
Hayır yanlış oldu.
Maymun Ekko kurtulmuş.
Çık çık bundan çık.
Nasıl çıkacağız onu?
Ben de bilmiyorum.
Çıksana. Ben ayarlara kadar açamadım.
Nereden çıkacağız ya? Terör mücadeleye bas.
Hadi bakayım. Al abi silah. Hadi hadi.
Bekle bekle.
Hep koşu ucu.
Ha maçtan ayrıl buldum. Çık. Bir dakika biz bu haritayı alıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Bir dakika map'e bakayım tekrardan.
Bu arada abim de telefon, ben babamın telefonuyla oynuyorum.
Tamam. Oh my god. Maç başladı.
Ezdin beni.
Ezmedim ben sana ya Allah.
Ekko kaça kırdı.
Yanlış mı yapıyor?
Ya boş ver ya, yanlış mı yapmış?
A'ya geleceğiz hep, tamam mı?
İyi.
A'ya geleceğiz. Ha doğru yapmış, okey.
Ay B'ye geleceğim. B, B. B'ye geleceksin, okey.
Okey, ben bir silah seçeyim.
Hızlı gel hadi. Gel be.
Dur bekle, alamadım ki silah.
Al oğlum herhangi bir silah işte.
Ha, kapat artık.
Alamadın.
Ya
Tüfeklere bas. Ya. Gel B'ye gel.
B nerede?
Orha düz.
Tamam be. Sen kimsin lan? Bu kim?
Ben.
Sen. Abi bekle.
B.
Ya abi!
Ay.
Ya abi ya!
Oğlum ne var?
Ya abi ya bir silah seçiyordum. Silah seçerken sağ ol.
Sana bir mermi atacağım hadi. Nasıl?
<laughs> Ölmüyorsun daha değil mi?
<laughs> Ölmüyoruz tabi.
Evet tamam. <laughs> Sıkıntı yok o zaman.
Ha, başladı. Tabanca alabiliyorum bu arada, sadece tabanca.
Hayır al. Al abisi. Al abisi.
Sadece B'ye geliyorsun, tamam.
Neden?
B sadece.
Hadi B'deyim ben zaten şu an.
Ha bok B.
Evet.
B'de misin değil misin?
B'deyim aynen. Bıçak bıçak. Ya!
Ne oldu, kör mü oldun ha?
Ya bana ne ama bok gibisin. Al abi şunu, al abi şunu. Hadi hadi hadi. Hakko hadi.
Of. Aa, bomba almadım. Pusuyor mu lan sen?
Ya! <laughs>
Ya kuramadım seni.
Bana ne, kurmazsan kurma ya.
<laughs> Deli.
Ne kur?
Tüm bombaları aldım, kafana atacağım.
Ya bana bomba ne?
Neredesin, göster kendini. Neredesin?
Nerede yapıştın oğlum? Bombayı çözmen lazım, söyleyeyim ben sana. Bir A mı gittin sen? Ya yalan atma.
Çözmezsem ne olur?
Patlıyor, kaybediyor. Çöz. Hızlı çöz.
Şifre.
Şifre yok, şifre yok.
Nereye koydun?
Ya B arkasına kurdum, hızlı.
Neredesin? Patladı.
Burada burada, gel çöz, gel çöz.
Ama vurma.
Gel çöz.
Çözüyorum. Kaç. Yani vurmayacaktık.
<laughs> Patladı bomba.
Ya of abi ya. Ya çözmüyorsun, yapmayacaksın.
<laughs>
Ya oynamayacağım ben ya.
Ya gel gel tamam. <laughs> Bomba falan kurmayacağım.
Bomba kurma zaten. Kazanan alır.
Gel silahları değiş.
Hayır.
<laughs> Neredesin?
Ya abi atma şunu, atma. Ya çıkıyorum ben ya.
Oğlum. Allah Allah.
Bana al, çıktım bak.
Hayır tamam, çıkma ya. Sen de ne ağladın?
Ya bana ne ya? Atma onu, döverim seni.
Şey. Tamam gel gel. Şey ben yukarıdan çıkacağım, tamam mı? Yukarıdan çıkacağım, beni vur.
Yok.
Tamam gel o zaman.
Neredesin?
Gel. Az önce şey. Bak buradayım yukarıda.
Ya hani vurmuyordun lan?
Ay vurmayacağım diye bir şey demedim.
Ya dedin.
Bir canım var. Vallahi bir canım var.
Ya dedin, yalan atma.
Vallahi bir canım var. Bak ben elimde tam keskin nişancı var, sana koşacağım. Ama vuracağım. Elimde keskin nişancı var bak.
Neredesin lan? Gelme gelme gelme. Aa, bomba attı.
Zıplaya zıplaya vururum ki ben seni böyle.
Yani ya. Hani ya keskin nişancı var. Yalancı.
Elimde Allah çarpsın keskin nişancı vardı.
Aynen.
Bak bak dürbünü var bak. Bak bak.
Öyle değil.
Bak. İnanmıyorsan baksaydın oğlum. Ya alamadım bir türlü. İnanmıyorsan keskin nişancı var. Taramalı değil, 10 mermisi var.
Tamam mı? Keskin nişancı ama değil mi?
Keskin nişancı evet.
Gel. Atma o şeyi. Kör edici yapma. Ya abi ya yalan atma ya.
Elimde keskin nişancı var yemin ederim.
Yalan atma, taramalı keskin nişancı.
<laughs> Taramalı keskin nişancı işte oğlum.
Ya abi sus ya, öyle bir şey yok.
Tamam al AVM alıyorum. AVM alıyorum tamam oğlum.
Tamam.
AVM alıyorum. AVM aldım. Elimde AVM var şu an. Ama vururum bak. Öyle.
Hamsi tuttum seni. Gel lan.
Aferin sana.
Aldım keskin nişancı. Şaka yapıyorum alma.
<laughs> Al. Zaten son turdaki. Şu an son tur biliyor musun?
Biliyorum. Bir daha abi.
Tamam ben taramalı alacağım artık.
Ya hayır ya. Bir tane yeneceğim.
Bana ne oğlum? Yeneceğim belli.
Hadi bakalım inşallah yenerim.
Tamam AVM aldım.
AVM mi aldın?
Evet oğlum.
Bıçakla ya.
Bıçaklarım tamam, bıçaklarım da sen.
Bıçakla bıçakla bıçakla.
Gel.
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 Bakacağım. Ya yalan atma ya.
Al.
Taramalı.
Sadece dürbün aldım baktım. Al işte. Bu sefer de alacağım. Gerçekten alacağım.
Ben kafa oynayayım mı? Sen kafa oynama. Kafa oynama abi.
Nasıl? Nasıl?
Kafa oynamasan ben.
Kafa oynama ne oğlum?
Kafaya vurma yani diyorum.
Tamam vücut oynarım. Sanki almayacağım.
Kaç dakika olmuş?
23 dakika bitecek şimdi.
Oo. Arkadaşlar.
Demek ki saydı içinde değiliz.
Ya abi kurma ya.
Ne oldu? Pusmuş.
Nerede nerede nerede?
Orada gördüm bak. Çözsene.
Çözmeyi bilmiyorum.
Basılı tutacağım, basılı. <laughs> Gerizekalı.
Gitti.
Bu sefer de alacağım, öldüreceğim.
Abi bomba kurma.
Tamam, kurmayacağım.
Kurma bak döverim.
Döversin. Tam bombayı atıyorum.
Abi kurma.
Bombayı atıyorum, atıyorum diyorum.
Ha. Abi kör edici yapma.
Attım bombayı, tamam. Almadım zaten. Para yetmedi ona. Ule hemsi tuttum seni, seni gidi seni. Ananı.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Ananı.
Ya neredesin?
Şuradaydım, şuradaydım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu kadardı.
Kanalıma
Sarp'ı ezdim geçtim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
öğretmenim
<laughs> Öğretmenim.
<laughs> arkadaşlarımız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tunç ve Sarp Fenomen Kardeşler videosuna abone olun, like atın, yorum yazın ve görüşürüz.
Görüşmek dileğiyle.
Bildirimleri açın ve görüşürüz.